İstanbul Esenyurt'ta maskeli saldırgan kuyumcuyu bastı. Kasadaki çalışanı vurarak kaçtı. O sırada kuyumcuda olan bir kadın müşteri ise şoka girdi. Yaşanan korku dolu anlarda güvenlik kamerası kayıttaydı.
Silahını çekti, kuyumcuyu bastı. Hedefindeki adama ateş edip kaçtı.
Adam tezgah üstünde ayağına vurmuş yani.
İçeride müşteri olarak bulunan ve neye uğradığını şaşıran bu kadınsa şoka girdi. Silahlı saldırı dün öğle saatlerinde İstanbul Esenyurt'ta Suriyelilere ait olan bir kuyumcuda yaşandı.
Silahlı saldırgan tanınmamak için yüzüne maske takmıştı. Birkaç kez sokaktan gelip gitti ve hedefindeki kişinin kuyumcu dükkanında olduğunu belirledi. Daha sonra silahını çekti ve içeri girdi. Korku dolu dakikalar başladı.
O esnada kuyumcuda bir kadın ve yanında bir genç vardı. Bir çalışan da onlarla ilgileniyordu. Saldırgan içeri girer girmez namluyu kasa tarafında bulunan kişiye doğrulttu. Bir el ateş edip kaçtı. Bacağından yaralanan adam kanlar içinde yere yığıldı. Görüntülerdeki kadınsa korkudan şoka girdi. Ellerini başına tutarak korunmaya çalıştı. Ardından kendisini yere bıraktı. Yanındaki gençse onu sakinleştirmeye çalıştı.
Sonra adam kaçtı. Kaçtığı zaman arkadaşım onun peşinde gitti. Adam arka sokaka gitti. Araba bindi. Öyle kaçtı.
Yaralanan kişi ise hastaneye kaldırıldı. Sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Polisin kaçan saldırganı yakalama çalışmaları ise sürüyor.